İskenderun'da uyuşturucu operasyonları aralıksız devam ediyor.
Araç şüphe üzerine durdurulmuş. Araçta iki şahıs olduğu görülmüş.
İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü görevine geldiği günden bu yana suç ve suçlularla mücadele talimatı veren Emniyet Müdürü Nevzat Güneş birçok suç örgütüne büyük darbe indirdi. İskenderun'da gençlerin uyuşturucuya alıştırılmasıyla birçok anne babanın evine ateş düştü. Sivil toplum örgütlerinin de desteklediği bu çalışmalar büyük sonuçlar verirken uyuşturucu satıcılarına darbe üstüne darbe indiriliyor. İskenderun Kom ve Narkotik Şube ekipleri suç ve suçlularla mücadeleye ara vermeden devam ederken ekipler şüphe üzerine durdukları ticari araç ve içerisindekilerin üzerlerini aradı.
Evet. Siyah poşetler içerisine gizlenmiş halde. Diğer poşeti açalım. Diğer poşette kamufle etmek amacıyla ekmek olduğu görülmüş. Kontrol edildiğinde ise
Araç içerisinde bulunan M Ş ile Y D isimli şahıslardan daralı üç bin sekiz yüz gram esrar maddesi ele geçirildi. İki şüpheli emniyet ekipleri tarafından gözaltına alındı.